Sevgili Yılmaz Erdoğan'a ait olan Bir Tek Dileğim Var, Mutlu Ol Yeter şarkısının hemen ardından bunu da gönderdik ki bir bütünlük kazansın, bir bütünlük arz etsin, olsun bitsin. Geldik bakalım, burada Sayın Başkan fotoğrafımızı paylaştı. He? Instagram'da sevgili Ayhan'la beraber gecenin bir hatırası olsun. Böyle de bir hatıramız olsun be Ayhan, şu yalan dünyada. He?
Aman kalsın be.
Değil mi?
Tarihe not düşelim.
Bir yalan ama senin şeyler güzel.
Afrikalı da bizi takip ediyormuş, ona da selam yollayalım.
Afrika'dan mı?
He, Afrika'dan.
Geçen bir sahnesini paylaşmış. Gördün mü onu? Silah çekme sahnesi.
Ya feci, ben bunca yıllık sinema izleyicisiyim. Böyle gerçekçi bir oyun.
Ben de böyle düşmana sırtını dönerek falan böyle.
Böyle bir açı hayatımda görmedim.
<laughs> Cevher sen niye gülüyorsun? Abin senin. Hadi bizden küçük, sana ne oluyor?
<laughs> Ali dinliyorsan Cevher gülüyor sana.
Ah, aynen öyle. Aynen öyle.
Ama sevdiği için gülüyor, dalga geçmek amacıyla değil.
Ben Alim'i de severim. Gerçekten severim. Gözlerinden de öperim. Alim'e de dinleyicilerine de armağan olarak gelsin. Bugün böyle hoş oldu Ayhan. Hakikaten arada bir gel böyle.
Geleyim.
Ya vallahi gel böyle yani.
Vallahi geçerken
Hem böyle eskilerinden konuşuyoruz. Aralarda sor.
ya.
O ne yapıyor, bu ne yapıyor, o ne oldu falan filan. Az buz değil, 20 küsür sene geçmiş aradan.
Ya.
Vallahi. Evet, kapanışta ne konuşalım? Fatih Özmen demiş ki hop dedik Ayhan'la yaşadığınız radyo anılarınızı dinlemek isteriz bu gece mesela demiş Fatih Özmen. Ne anılarımız var.
Kısaca anlatayım mı bir tane?
He, hadi anlat.
Hemen. Seninle tanışma anımız. Hatırlıyor musun?
Tamam.
Senin şiirini çaldım. Şahin Özer'den çıkan bir CD'ndi.
Evet.
10 dakika geçmedi. Günün kapanış şarkısıydı o da. Kapanış eseriydi. Ben hep sonda slow çalarım. Dediler ki Bedirhan Gökçe arıyor. Allah Allah dedim ya. Dinliyormuş demek ki adam. Sen o vakit Ankara'dasın.
Evet.
Hatırla. Ve ilk seninle orada tanıştık. Sonra sevgili Bedirhan'la dostluğumuz yürüdü. Ben Ankara'ya gittim. Hatta bir tane araba aldık beraber onunla. Cambaz, ben, sen İstanbul'a kadar sohbet içinde geldik.
Ya.
Ya iyi ki tanışmışız be usta.
Ama o dönemde de hakikaten mesela Ayhan dinlenmiyor, içiliyor Ankara'da. Ben dinlemedim yayını. Ben yoldaydım.
Ha öyle mi?
Arkadaşlar haber ver dediler ki böyle böyle. Evet, de yeni albüm çıkmış. Radyo programcısın.
Çok beğenmiştim o şeyi.
Destek verecekler mi vermeyecekler mi? Radyo programcıları önemli olan o. Aynı zamanda bir radyocu olduğun zaman kompleks de yapılabiliyor. Ama senin o gün o programda çalman hem bana umut oldu, hem yürek oldu, hem çok keyif oldu. Ondan sonra nasıl bir dostluğumuz başladı. Ankara, İstanbul.
Ya ya. Hiç de kopmadık be reis.
Ayhan. Çok şükür. Çok şükür.
Önemli olan da çok görüşmek değil, biliyor musun? Böylesi daha şey yani kalpte bir olmak çok önemli.
Tam o.
Bazen işte kentin yoğunluğundan falan kaçırabiliyoruz. Senin gösterilerin, bizim radyo çalışmalarımız falan. Ama önemli olan kalpte bir olmak. Bak Cevher çok duygulandı bu konuşmaya.
Evet.
Yüzünü falan aşağıya doğru eğdi.
Az zaman uzun olsaydı ben senin Cuma Usta ile olan anılarını, hatıralarını anlatmak isterdim de.
Vay vay. Bir dahakine o zaman.
Evet. Araban çok yakıyordu da hatırlıyor musun sana bir sistem. <laughs> Cuma Usta'ya da selam olsun bir yerlerde dinliyorsa. Efendim sürçülisan eylediysek bilmeden birinizin kalbini kırdıysak, yanlış bir söz sarf ettiysek küçük de kusur büyük de af bağışlayın. Evet, güzel olan ne diyorsun? Bir arkadaşınla aynı mesleği paylaştığın bir arkadaşınla seneler sonra bir araya geldiğinde, biz herkes şimdi bir araya gelmedi, normalde konuşuyoruz tabii ki de, ama yani böyle bir araya gelip de eskiye dönüp bir yerleri konuştuğun zaman yüzünün kızarmaması, başını öne eğmemen, bunlar önemli şeyler.
Tabii. Bir de
İlişkilerini hakikaten hesapsız tutarsan,
benim için Bedirhan Gökçe şudur. Hayatımda verdiğim önemli kararların birçoğuna danışmışımdır. Ya da o arayıp sormuştur.
estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Şöyle bir şey yapıyorsun biliyor musun diye. O açıdan önemli.
Canla başla, canla başla. Çünkü hakikaten böyle ego cehennemi olan bir iş yapıyoruz biz.
Ya.
Herkesin kendini çok önemsediği, herkesin kendini çok beğendiği, çok sevdiği, herkes beni dinlesin, herkes beni alkışlasın, benim sevenim çok olsun denilen bir yerde. Bu belki de ilk olmanın getirdiği, ilklerin arasında olmanın getirdiği bir şey mi bilmiyoruz. Ama o ayrı bir mesela, o dönemden bu döneme hiç bir de küs olduğumuz da yok. Dikkat et bak mesela.
Yok. İlklerin tabii.
Herkesle hala görüşüyoruz, hala takılıyoruz, hala sohbet ediyoruz.
Yani o ego denilen şey olmadı. Biraz Cevher de hafif başlamış ama onu indirmek lazım.
Yeni yeni de onu artık abisisin, sen yol göstereceksin çünkü.
Onu biraz. Şimdi yayın sonrası konuşacağım ben onunla.
Evet. <laughs> Nasıl mutlusun ya Cevherim ya, nasıl mutlusun ya. Abi kapanışta demiş, çekilen acıların mükafatı hakkında konuşur musun? Çekilen acıların mükafatı hakkında. Her çekilen acının, Ayhan sen vedanı yap. Ben kapanış konuşmamı yapayım.
Herkese iyi geceler.
Bu kadar diyorsun.
Hayatınız güzel olsun. Güzel bir cumartesi pazar olsun.
Hadi bakalım. Evet, Ayhan'ımıza teşekkür ettik. Hop dedik Ayhan'ımıza ve geldik. Ama ortakta ne kadar dinleyicimiz varmış. Ben şimdi bir taraftan da böyle mesajlara baktıkça ne kadar ortak dinleyicimiz varmış. O her birinize selam olsun. Her birinize selam olsun. Evet, bir günde ben basar giderim Ayhan'ın radyo programını. Onların o saatlerinde ben genelde uyuyorum da. Bir gün direniriz ha. Kaçta şimdi, kaçta yayın?
Akşam 6'da. 6'da.
Ha, senin 6'ya al ama benim kafam gitti ya, akşam 6.
Tabii akşam bekliyorum her zaman.
Akşam 6'da. Peki şimdi kapanışın içerisinde çok fazla istek alan eserlerden diye böyle hani bir taraftan da böyle kapanışı yapacağız ya. Hani ne girelim ne yapalım, yeni eserlere böyle yer verelim dedik, kapanışı da öyle yapalım. Sizlerle beraber çok güzel bir hafta. Sizlerle beraber olunca güzel bu hafta, emin olun buna. Çünkü onun haricinde çevremize baktığımız zaman tadımızı kaçıran, keyfimizi kaçıran çok şey var. Ama hep söylediğim gibi biz dikkate aldığımız sürece, sen dikkate aldığın sürece o sıkıntılar var. Sen dikkate almazsan öyle bir sıkıntı yok. Evet, Çevremizde, yanımızda, yöremizde bulunan insanların her birini idare etme şansımız yok. Keşke şöyle yapsan, keşke böyle yapsan deme şansımız yok. Çok fazla sohbet edildiği zaman sohbetin cılkının çıktığı, bağışlayın, o da bir gerçek. O yüzden telefonda konuşmalarımızdan tutun her birinde bir ölçü olmasına özen gösterelim. Çünkü bazen öyle bir konuşmalar, öyle bir uzun sohbetler oluyor ki var olan muhabbeti bile bir telefon bağlantısıyla, yani kendi aranızda yaptığınız bir telefon bağlantısıyla hakikaten mahvedebiliyorsunuz, koparabiliyorsunuz, kaçırabiliyorsunuz şirazeyi. Bizim bulunduğumuz yerde, sizin bulunduğunuz yerde dileriz Allah'tan ki herkes, her birimiz hep mutlu olalım. Sizler hep mutlu olun. Bizler mutlu olduğumuz zaman ya da birileri mutlu olduğu zaman bu mutluluğu paylaşırız. Hani zaman zaman derim ya, hiç tanımadığınız bir cenazeden geçersiniz. Bir cenazeye denk gelirsiniz. Bakarsınız ki bir cuma namazının çıkışında normalin üstünde bir kalabalık var. Nedir bu? Bir cenaze, tanımazsın, durursun yanına. Ya da bir cenaze arabası geçer. Hakikaten ağzınızın tadı bozulur. Neşeniz kaçar. Durursunuz çünkü herkes hüzünlüdür. Hüzünlü hava hakim olur bir anda ortalığa. Tanımazsın ne öleni ne diğerini. Ya da farklı bir şekilde bir açık havada bir düğün oluyorsa o düğün ortamından geçersen herkesin yüzünde bir neşe, kıyafetler ona göre, ortam şen şakrak. Bu sefer farkına varmadan içine böyle farklı bir duygunun, farklı bir rahatlığın çöktüğünü hissediyorsun. Çünkü bu böyle bir şey. Güzellik de, çirkinlik de çevreyi saran bir şey. Sizler mutlu olduğunuz zaman çevrenizdeki insanlar da mutlu oluyor. Ya da siz neşeli olduğunuz zaman çevrenizdeki insanların neşesine de etkiniz oluyor. Neşesiz olduğunuz zaman da öyle. Evet, şu an ben bir kişiyim radyo yayını yapan. Şu anda sizler bir kişi olarak beni dinliyorsunuz. Eğer ben keyifsiz olursam sizin de keyfiniz kaçıyor. Ya da ben keyifsiz konuşursam sizin de keyfiniz kaçıyor. Ben keyifli ve neşeli konuşursam o keyif ve neşeden siz de etkileniyorsunuz. Bu yüzdendir ki neşenizi alan, enerjinizi alan, sizin umudunuzu çalan insanlara çok fazla fırsat vermeyin. Keyfinizi bozan ortamlarda bulunmayın. Dinlemekten rahatsız olduğunuz insanların yanında bulunmayın. Bulunmanız gerekiyorsa, mecbursanız ona da kendinize göre bir kılıf bulup bir şekilde orayı terk etmenin yoluna bakın. Sevgili kardeşimin biraz önceki isteklerin arasında Çok bunaldım ve çok çalışmamız gereken ders var ve çok stres yapıyorum. Siz de okul sürecinden geçtiniz, tavsiyelerinizi bekliyorum diyen Emeti Koçdemir var. Geçenlerde bununla ilgili bir şey konuşmuştuk sevgili Emeti. İnsan hayatının önce en sıkıcı sonra da en tatlı dönemi hangisidir diye sor, öğrencilik dönemidir. Evet, çok stres yaptırır, çok sıkıntı yaptırır ama sonradan çok keyiflidir. O yüzden de şunu her zaman bilin, siz dersinize çalışın, yapabildiğiniz kadarını yapın, gerisini Allah'a bırakın. Çok da fazla kasmayın. Yapabilirliğinin üstünde bir şey yapamazsın zaten. O derslerden sen daha önemlisin. O okulu geçmekten sen daha önemlisin. O sınavlardan sen daha önemlisin. Bunu bil. İnsanlar neden yalan söyler? Çok geniş bir konu sevgili Fadili Altındağ. İnsanlar neden yalan söyler? Eğer bir gün konu bulamazsak buna uzun uzun konuşabiliriz. Hadi deyince verilecek bir cevap değil. Çünkü çok kendi içinde açılımı var. Eğer sesimiz, nefesimiz, soluğumuz yeterse pazartesi saatler Türkiye saati itibariyle 23'ü gösterdiğinde ben Bedirhan Gökçe yine burada olacağım. Eğer siz burada olursanız ben gerçekten mutlu olacağım. Evet, bugün bu programda emeği geçen saygıdeğer başkan Fenerbahçe Has Başkanı Cevher Altun'a, Hop Dedik Ayhan'a ve sizlere. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese. Depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere pazartesi görüşünceye kadar kalın sevgiyle.